Bu benim başıma bela mısın sen? Nasıl sevdiğimi biliyorsun sen. İnsanlıktan haldan bilmez misin sen? Elimi kana bulama benim. Belalım benim, sevdalım benim. Elimi kana bulama benim. Yollarımı verdim senin uğruna. Katlandım her türlü senin kahrına. Gel düşürme beni zalim eline. Elimi kana bulama benim. Belalım benim, sevdalım benim. Evet efendim, az önce şey düştü, yayına paylaşamadım valla. Telefon dondu. <laughs> Ay umarım Efe keşfete mi düştü? Ha, yayın keşfete düştü. Anladım canım, anladım. Evet Mehtap hoş geldin canım, hoş geldin. Şimdi Lori'yi de alalım. Takipçi yağıyor bana. Ay çok teşekkür ediyorum canım benim bir tanem. Bak görüyor musunuz efendim, keşfete düşmüş o yayınım. Gelecek. Nazar değdiler solistime. Ne yapalım efendim? Ne
Merhaba abla, ne yapıyorsun?
Hoş geldin yar yüreğime.
Hoş buldum.
La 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 la.
Lorene'yi etiketledim.
Kahvaltını yaptın mı? Kahvaltını yaptın mı?
Yaptım.
Güzel kızım benim.
Canım ablam benim. Afiyet olsun.
Ha. Ayran içiyorum canım.
Oh, yanına da şöyle bir Adana kebap alsaydın ayranın yanına.
Bulamadım ki öyle bir koca kebapçı Ankara'da. Adana'da olsa bulurdum herhalde. <laughs>
Ay, Herma perma geldi solistim.
Perma Hanımlar buradalar. Lore Hanım'ı çağıralım şimdi.
Evet. Dörtlü yapalım. Üçlü olmaz. Üçlü yetersiz gelir bana.
Tabii Lore Hanım'ı da etiketleyelim arkadaşlar.
Aa kız şey Kürt'ten Madi'den katılmak istiyor bakalım.
Alın.
Ah, ilk defa.
Bakalım.
İlk defa değil yani.
Tanıyor musunuz onu?
Tabii canım. Ay canım benim bir tanem. Hoş geldin.
Hoş bulduk abla, nasılsın?
Heh, Amerika'ya selamlar efendim.
Geliyor mu sesim? Sonunda sesim geliyor herhalde.
Aynen aynen hoş geldin bir tanem.
<laughs> Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin? Çok iyi görünüyorsun.
Ay çok teşekkür ediyorum canım benim bir tanem ya. Canım benim. Mehtap'la tanışıyor musunuz?
Hayır.
Merhaba.
Ama izliyorsun.
Merhaba.
İzliyorsun.
Ha, yayınlarda görüyorum evet. De tanışmadık.
Heh.
Merhaba.
Mehtap. Mehtap hanımefendi Amerika'dan katılıyor.
Efendim ablacığım. Aa ne güzel. Bizim topraklarda.
Kadim dostum.
Neresindesin?
Kaliforniya, San Francisco'dayım.
Okey güzel. Perma burada mı?
Bakıyorum şimdi.
Perma çıkmış.
Tekrar gelirse sen bana söylersin.
Tamam.
Yine alırız. Evet, Amerika'da
Şey var, Bengi Hanım var. İstiyorsanız Bengi Su verenler var.
Laura gelirse onu alırız. Mehtap Ferma gelirse onu alırız. Sevgili konuğum Amerika'dan. Orada şu an saat kaç efendim?
Ay, öğleden sonra dört çeyrek abla.
Gündüz.
Aha. Öğlen de işte öğleden sonra 4 gündüz yani.
Ha, o zaman ben gündüz yayın açtığımda sana gece mi düşüyor?
Evet.
Ha, öyle oluyor.
Solistim Bengü Hanım gelmek istiyor, sizin hayranınız. Güvenebilirsiniz, bir problem çıkaracak biri değil.
Ama görüntü verecek mi? Görüntü verecek mi şimdi?
Verir, verir efendim, evet verir.
Bengü. Bakalım Bengü.
Görüntü verir. Daha önce de gelmişti sizin yayınınıza, tanışmıştınız. Portakal orada kal demiştiniz ya sesi için. O hanımefendi.
Bengü. Tamam.
Bengi, Su istek atmış zaten.
Evet. Aldım Bengü'yü.
Solistim merhabalar.
Ay kurban olsun abla sana. Merhaba, hoş geldin.
Evet,
Nasılsın, iyi misin?
buldum. İyiyim, sesim üstünde çalışıyorum. Siz bana portakal orada kal dediğinizden beri.
Ha.
Koptum bu gece. Ama bende de ses var solistim.
Söyle o zaman, hadi dinleyelim.
<laughs> Ne söyleyeyim? Bu arada şey düşmüş Mehtap.
Ha, tekrar gelir o.
Hı hı.
Döndü şöyle, şeyi düştü internete. Ben de gördüm.
Evet, yazmış aşağıya alın diye.
Bak sen şeyi söyle, içinden gelen şarkıyı söyle.
Biz de dinleyelim.
Düşüneyim, şu an aklıma gelmedi. Şengül gibi o. Sizin bir isteğiniz varsa onu söyleyeyim, ben onu söyleyeyim. Biliyorsam.
İçinden gelen şarkı ne varsa onu söyle.
<laughs> Şu an aklıma şarkı o kadar gelmek ama düşüneceğim sonra.
Şimdi biz istesek heyecanlanırız. O yüzden ara ara
Aurora. Aurora da heyecanlandı şarkım için.
gel. Bak sana söyleyecekmiş. Heh. Gel kızım yanıma.
Çektim hasreti yeteri kadar.
Evet.
Çok bile dayandım gün nura kadar. Bu aşkın sonu yok ölene kadar. Ne düşünüyorsunuz?
Tanrım kötü kollarını sen affetsen ben affetmem.
Harika.
Tabii. Artık bir ötmüyor bülbül boş kalan pencerede oku. Bilmiyorum o şarkıyı maalesef.
Tekrar Mehtap'ı, aman Mehtap'ı alacağım.
Hı hı. <coughs>
Aa, yine yayın finish. Telefona bakmak zorundayım. Köpeklere sipariş verdim.